Ey aziz! Tekebbür etmenin sebeplerinden biri aklın küçüklüğü, kabiliyetin zayıflığı, sabırsızlık ve tahammülsüzlüktür. İnsan kapasitesiz ve sabırsız bir varlık olduğundan kendisinde bir kemal görünce veya bir üstünlük ve imtiyaz müşahede edince hemen bir mevki ve makam sahibi olduğu kuruntusuna kapılmaktadır. Halbuki sahip olduğu her şeye insaf ve ibret gözüyle bakacak olursa kendisiyle iftihar ve tekebbürde bulunduğu her şeyin aslında hiç mi hiç kemal olmadığını ve zavallının suratının tokatla kızarmış olduğunu hemen anlayacak, derk edecektir.